Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Gümrah, kanalıma hoş geldiniz. Kısaca kendimi tanıtayım. Öncelikle İtalya'da ekonomi işletme öğrencisiyim, ikinci sınıf öğrencisiyim. Haydarpaşa mezunuyum. Bayağı da video atmıyordum ancak hani burası benim birazcık daha hikaye tarafı, konuşmayı sevdiğim bir yer yani. Buraya devam edeceğim. Bu yüzden de hasta hasta video çekmeye karar verdim. Bu başlangıçtı. Evet, hoş geldiniz öncelikle. İtalya'da bir sene geçirmiş bulunmaktayım. Güzel bir seneydi açıkçası, keyif aldım. Güzeldi, çok bana güzel şeyler kattı, <laughs> öğrendim, kendimi geliştirdim. Şu anda karşınızdayım, bunu konuşacağız sizlerle. Daha çok sorularla ilerlemeyi seviyorum ben böyle konularda. Daha genel kalmamak adına. Şimdi sorular, çok basit sorular seçtim. Onlardan ilerleyeceğiz. Sonra genel genel size konuyu anlatacağım. Genel olarak bu sene, bir sene bana ne kattı, pişman mıyım diye ilerleyeceğiz. Öncelikle ilk soru, neden İtalya'yı seçtim de? Ben öyle belirledim. Şimdi İtalya baktığınızda şu an yeni anladığım bir şey bu. Hani ilk bir cesaretle gidiyorsun, gitmek istiyorsunuz yurt dışına. Ama İtalya Türkiye'ye yakın bir ülke. Gerçekten çok yakın bir ülke ve <laughs> Türkiye'ye yakın olmak başlarda size çok avantaj sağlıyor. Bir kere ailenize ya da arkadaşlarınıza, çevrenize o kadar uzak değilsiniz. Hani ben sık sık hep İstanbul'a gidip geliyorum ki buna çok şey kattı aslında. Bu daha da bir güzel etkileşim yarattı. Çünkü yurt dışında yaşayan bir Türk olarak Türkiye ile bağlantı sürdüğünüzde çok güzel kapılar açabiliyorsunuz insanlar için de kendiniz için de. O yüzden İstanbul'a yakın olmak güzel bir şey. Hani hep uzakları bir hayal şey yapıyoruz ama ilk başlarda yakın olmak bu yaşlarda özellikle, çünkü İtalya'da çok zorluk <laughs> yaşıyorsunuz. Ve Türkiye'ye yakın olduğunuzu bilmek bile size iyi hissettiriyor aslında. Çünkü hani günün sonunda koşabileceğiniz bir yer var, gidip gideceğiniz bir yer var. Ucuz biletlerle bunu hallediyorsunuz. Onun haricinde benim okulum bildiğiniz gibi dünyanın en eski okulu olarak geçiyor. Bologna Üniversitesi. Ki bu da seçmemde bir etken de aslında. Çünkü ben hep bir şekilde pazarlayabileceğim, kendi hikayemi bir puzzle parçası gibi oturtabileceğim, kendi hikayemi yazdığımda hani parçaların böyle kendini desteklemesi gerekiyor. Bu da yine oraya katkı yapabilecek bir okuldu ve kendim daha güzel anlamı sağladığını düşündüğüm bir okul. Bu yüzden İtalya'yı ben tercih ettim aslında baktığınızda. Ve sizden de şunu istiyorum. Hani ne yaparsınız yapın, o kendi hikayenize bir şekilde etki sağlayabilecek ya da bir parçası bulunan şeyleri yapmanız lazım. Çünkü bu hikaye sizin hikayeniz. Hani ben ne yaptıysam, başkası ne yaptıysa o size bir şey sağlamayacak. Sizin kendi hedefleriniz olmalı, kendi şeyleriniz olmalı. Ve şunu asla desteklemiyorum. İşte yurt dışına çıkmak için bir okul seçip gidiyorsanız hani tam en başından beri yurt dışında yaşamak istiyor olabilirsiniz ama öyle değilseniz ya Türkiye'de durumlar çok kötü, ya ne yapacağız bilmiyoruz deyip yurt dışında okumak doğru bir seçenek değil. Çünkü o zaman buraya gelince tıkanıyorsunuz. Burası benim için hep bir başlangıç noktasıydı aslında, bir zıplama noktası. Çünkü buraya geldiğinizde geçmişte ne yaptığınız önemli değil. Buraya tek getirdiğiniz şeyler, başarılarınız, kendinize kattığınız şeyler Onun haricinde öğrendiğiniz şeyler kültürünüz, kendiniz. Yani sen şu okuldaymışsın. Ha sen Haydarpaşa'daymışsın. Al sen Boğaziçi'ni kazandın. O çok iyi. Kimse gelip sizi alkışlamayacak. Buranın başlangıç noktası olma sebebi bu. Yani burada siz bir şey öğreneceksiniz. Burada bir şeyle başlatacaksınız. Ve İtalya başlangıç için çok güzel bir ülke aslında. Çok güzel burs veriyor. Ben bursu için de buradayım. Bursu harika. Onun dışında kültür olarak zaten İtalyan kültürü güzeldir ve İtalyanlar marka pazarlamayı çok iyi biliyorlar. Hani etkinlik pazarlayamıyorlar ama marka pazarlamayı çok iyi biliyorlar. Bu yüzden de baktığınızda hani İtalya sizin bir şeyler öğrenebileceğiniz de bir yer. Markalar adına ya da şirketler adına ya da estetik olarak şeyleri çok güzel. Ya da gezdiğinizde herkesin bağ kurabiliyorsunuz. Çünkü herkesin İtalya hayali vardır. Hep gezme isteği vardır. Böyle baktığınızda İtalya hep bir güzel bir yer. Hep bir destinasyon oluyor herkes için ve biriyle bağ kurarken çok hızlı bağ kuruyorsunuz İtalya'da okuduğunuz için. Yani şu an bir senelik tecrübeyle konuşunca ben bunları söyleyebiliyorum size ve cidden, cidden güzel. Umarım siz de bu deneyimi yaşarsınız. Onun harici İtalya'ya gelmek zor mu? Arkadaşlar bunu size kim diyor? Cidden bir fikrim yok. Herkeste bir şey vardır. Hani yurt dışında okumak çok zor. Yani değil. Yurt dışında okumak çok pahalı. Değil. Yurt dışına gelmek çok zor. Değil. Yani bu okulları kazanmak cidden zor. Tek yapmanız gereken hani birine sormadan gidip Google'a sorun. Sitesine girin. O International'a tıklayın, Admissions'a tıklayın, Bachelor degree'leri görün, bakın ve ondan sonra zaten farkına varacaksınız ki yani bu her şeyin bir süreci var. Herkes için bir süreç yaratılmış. Herkese bir şans tanınmış. Girmeniz gereken sınavlar var. Bunlar için bir sürü video çeken insanlar da var. O sınavlara gireceksiniz, başvurunuzu yapacaksınız, kabulünüzü alacaksınız. Ne mi zor? İtalya'da yaşam sürdürmek zor. Ne mi zor? İtalya'ya vize almak zor. Ne mi zor? İtalya'da ev bulmak çok zor. Bunlar zor. Ama diğerlerine baktığınızda rahatça yaşayacağınızı düşünün. Yani kolay. Yani açıkçası ben Türklerin çok zeki olduğunu düşünüyorum. Türk öğrencilerin çok zeki olduğunu düşünüyorum. Bunu hep söylüyorum. Hatta Türk öğrencilerle çalışmayı daha çok seviyorum. Türk takım arkadaşlarımla ya Türkiye'deki üniversitelerdeki arkadaşlarımla konuşmayı kültürel bakımdan çok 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 seviyorum. Bunun da belli teorilerim var aslında. Çünkü zeki İtalyanların ülkeden çok hızlı gidebildiğini düşünüyorum. Çünkü baktığınızda bizim ülkemizden bir gidiş olduğunda İtalya'dan yürüyerek bile Hollanda'ya gidebiliyorsunuz. Yani böyle. Evet, İtalya'da yaşam nasıl? Bir kere İtalya'da yaşam Türkiye'dekinden çok daha farklı. Burada herkes çok rahat. Yani cidden çok çok rahatlar ve hani siesta kültürünü ben hiç anlayamıyorum. Açıkçası birden 3'e kadar, 4'e kadar dükkanlar kapalı oluyor. Zaten 1'de kapatacak insan da 12.30'da kapatmaya hazır oluyor. Yani gelme diyor. Ve sokaklar öğlenleri çok boş. Hani bizim okul caddeleri dışında. Hani şehir boş, herkes boş. Yani böyle garip bir rahatlık var. Bu benim sevmediğim bir şey aslında. Ben çok rahat olmayı seven bir insan değilim. Ya benim rahatlığım çok rahat olmak değil. Bu yüzden İtalyanların bu kültürünü sevmiyorum. Çok verimli olduğunu düşünmüyorum. Çok gelişim sağladığını ise düşünmüyorum. Bunun haricinde dediğim gibi devlet <laughs> dairelerinde bir şeyler var. Çok yavaşlık var. Cidden sistemleri çok eski. Kafalar çok eski. Hiçbir yardım yok. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bu oturum iznine başvurmak olsun.
Kira kontratı da olsun, bunu doldurmak olsun, bursa başvuruya çok garip sistemleri var. Bunların başa çıkmak çok zor. Ve çok da maliyetli. Oturum iznine başvurmak paralı, gittiğiniz her şey paralı, başka bir şey alıyorsunuz paralı. Bir yerde staj yaptınız, staj belgesi aldınız, bir pul alacaksınız, pul paralı. Ve onun haricinde de hani yine dediğim gibi devlet daireleriyle iletişim çok zor. Yani siz bir de burada yurt dışında okuyorsunuz, okul sizi alıyor international öğrenci olarak ama İngilizce çok kaynak yok. Yine okul size hiçbir konuda yardım etmiyor. Ev bulma konusunda buna da değineceğim zaten ki çok sıkıntılı bir süreç. Gerçekten çok kötü bir süreç. Hani çok sıkıntılı bir süreç. Yani çok zor. Yani bu çok evsiz öğrenci tanıdım burada ve beni çok üzüyor aslında bu okulun bunları alması ve hala buna devam etmesi. Bunun haricinde İtalya'da ev bulmak, kültür farklılıkları ve iş hayatı. İtalya'da ev bulmak zor arkadaşlar. Hani ben açıkçası şu insanlara gülüyorum. İşte bir haftada gelirim, ev bulurum, ev yaparım ya da bir şey yaparım. Hani gerçekten öyle değil. Hazır olmanız gereken süreç en az bir aylık bir otel, hostel ya da bir arkadaşınızla bir anlaştığınız bir şey olabilir. Çünkü ev bulmak çok zor. Gerçekten zor. Çünkü şehirde ev yok ve dediğim gibi fazla öğrenci alınıyor her sene. Ki çoğu öğrenci burada istihdama katılıyor, işe de katıldığı için bunu yapmanız zorlaşacak. Korktuğu gibi olmasın, sadece hazır olun. Çünkü bulunuyor. Ben şu an çok güzel bir ev buldum. Ama dediğim gibi ilk başlarda gelen çoğu teklifi kabul edin ve kurumlarla çalışmaya çalışın. Emlakçılarla çalışmayın. Kurumlardan kastım devlete yakın olan böyle devlet organizasyonu gibi çalışanlar. Mesela benim şu an kullandığım Campus diye geçen yerler ya da Sais gibi şeyler vardır. Bunu Bologna'da duymuşsunuz, okuyorsanız bilirsiniz. Bu gibi şeyleri denemeniz lazım. Daha çok böyle kurumlardan ilerleyin ki size daha kolaylık sağlasınlar. Çünkü emlakçılarla düşünün, Türkiye'de çalışmak bile sizin için zor olacakken, siz dil bilmiyorken ya da dil bilseniz bile siz yabancı bir öğrenciyken çok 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 daha zor olacak ki oluyor. Çok zor, kötü, çok kötü hikayeler duyuyorum ki ben de birkaç ucundan döndüğüm hikaye olmuş. Hani avukat bile deyip güvenmemeniz lazım aslında. Hani o hikayede ben olsaydım şu an çok çok farklı bir yerdeydim. Hani neredeyse 3000 eurom çalınmış ve evsiz oluyor olacaktım. Bursumu da alamamış olacaktım kontrat olmadığı için. Yani yaklaşık hem burs hem okul fiyatı, yani çok çok büyük bir masraf olacaktı. Düşünün yani. Sakın kimseye güvenmeyin. Cidden kimseye güvenmeyin. Sadece kendiniz araştırın ve güveneceğiniz tek şey o kurumlar olsun. Ve kurumları da çok çok kovalayın. Böyle buluyorsunuz. Kültür farklılıkları olarak İtalyanlarda dediğim gibi rahatlık vardı ve burada <clears throat> biraz sosyal devletten dolayı sevmediğim şeyler var. Hani burada güvenli pek değilsiniz. Çünkü çok suçlunun etrafta dolaştığını hissedebiliyorsunuz. Yani tipleri hiç tekin değil insanların. Bu büyük bir sıkıntı baktığınızda. Çünkü siz burada öğrencisiniz. Yani benim fakültemin önünde Kötü <laughs> insanların olmasını istemezdim açıkçası ben. Kampüs zaten yok, güvenli bir alanınız yok. Bu kötü bir şey. Bunun insanlar da besleniyor maalesef. Hani sosyal devletten yararlanıyorlar. Bu büyük bir kültür farklılığı bence. Ne kadar ülkemizde çok kötü şeyler oluyor da olsa hani okulumun kapısının önünde bu kadar insan olması beni çok kötü etkiliyor açıkçası. Bunu pek sevmiyorum ben baktığınızda. Ekstradan düşündüğümüzde kültür farklılığı olarak İtalyanlar yani keyif alıyorlar hayattan. Bu bence çok güzel bir şey. Yani ben bunu çok destekliyorum. Keyif almanız lazım zaten. Ve anı yaşıyorsunuz. Hani çünkü anı yaşamak için buradasınız aslında. Bazen niye yaşadığımızı unutuyoruz. Hani okul kazanmak için, işe girmek için ya da çok iyi bir işe girmek, kariyer yükselmek için yaşamıyorsunuz aslında. Günün sonunda baktığınızda size sağlamanız gereken şeyler kalacak yer, beslenme ve aidiyet duygusu diye düşünüyorum. Bunun için yaşıyorlar ve cidden keyif alanlar var. Onun dışında yarış kültürü, motorspor kültürü harika bir düzeyde. Protesto kültürü var. Bu biraz garip. Yani dışarıdan çok ses geliyor. Bakıyorsunuz iki kişi aslında megafonla <laughs> protesto yapıyorlar. Hani hep protesto kültürü zaten var. Benim Bologna şehrinde de daha çok var. Garip yani. Ben destekliyorum protesto kültürünü ama iki kişinin ders böldürmesi, dersi bitirmek zorunda kalmak kötü. Onun haricinde baktığımızda yemeklerini pek sevmedim İtalyanların. Harika yemekleri var, hiçbir şey demiyorum. Ama baktığınızda Türkiye'nin daha çeşitli yemek kültürüne sahip olduğunu düşünüyorum. Asla Türkiye ile yarışacaklarını düşünmüyorum. Bu benim geçmişimden kaynaklı. Çünkü çorba olsun ya da sulu yemek hiç yok mesela. Yani olan tüm yemeklerin hepsi zaten hamurdan. Hamur işinden, unlu oluyor genelde. Makarna oluyor, pizza oluyor. Bunlar çok güzel şeyler bu arada. Ben bayılıyorum hepsine. Ama çeşitlilik çok az ve dışarı çıktığında ne yiyeceğim dediğinizde uygun fiyatla bulabileceğiniz şeylerin çoğu döner, kebap ve pizza. Yani ve makarna zaten evde yaptığınızda da çok güzel olan bir şey. Dışarıda yemeye çok gerek var mı bilmiyorum. Çok abartı bir restoran olmadığı sürece. Böyle. İş hayatına geldiğimizde İtalya'da stajların hepsi, yani neredeyse çoğu parasız, maaş almıyorsunuz. Bence kötü bir şey bu. Yani çoğu Avrupa'da zaten öyle. Çalışıyorsunuz ve para almıyorsunuz. Bu güzel bir şey değil. Onun haricinde baktığımızda da iş hayatı İtalya'da pek para getiren bir şey değil. Çünkü İtalya'da yaklaşık %40, %50 gelir vergisi var. Bu olduğunuz yere göre değişiyor. Ama bu gelir vergisi çok fazla. Ekstra vergiler zaten yüksek. Sosyal bir devlettesiniz, o yüzden yüksek vergi veriyorsunuz. Ve kazancınız da arttığında verginiz de arttığı için çok para kazanamıyorsunuz. Günün sonuna baktığınızda 3000, 4000 euro, 5000 euro maksimum yükseleceğinizi görüyorsunuz ki bu çok yüksek paralar değil açıkçası eğer yüksek iş tecrübesine sahipseniz. O yüzden İtalya'da çalışmak istemezdim ki baktığınızda zaten İtalyanca seviyesi stajyer için native diye geçiyor. Bunun için İtalyan olmanız gerekiyor. O da garip bir dilemma değil. Evet, tekrar geldik. Türkiye'den farkı arkadaşlar. İtalya'da kampüs hayatı denilen bir şey yok. Okulların fakülte binaları var. Bunlar şehre yayılmış da olabilir, yoksa bir bölgede yayılmış olabilir.
Bunlarda eğitim görüyorsunuz. Yaklaşık dil okulu binaları gibi böyle işte şuraya gideyim, okulumdan yemekhaneye çıkayım, yok oradan tenis kortuna gideyim, yok spor salonuna gideyim ve hepsi öğrencilerin olduğu alanda olsun, <laughs> duvarlarla çevrili olsun diye bir şey yok. Maalesef burada herkes her şey halka açık. Ya Türkiye'deki Boğaziçi'ndeki ortam açıkçası burada bulamayacağınız şeyler. O yurtlarda olan özellikle gördüğüm işte futbol sahaları, koşu sahaları, olimpik sahalar, yüzme havuzları, tenis kortları burada sahip olabildiğim imkanlar değil. Bu Türkiye'den büyük bir fark baktığınızda. Çünkü bunlar sizin aslında üniversite hayatınızı güzel yapacak şeyler. Çünkü ben üniversiteye asla akademik yaklaşılması gerektiğini düşünmüyorum. Tabii akademi istiyorsanız bu farklı ama benim için üniversite daha çok sizin kendinize ayırdığınız bir vakit, size vakit veren, size öğretecek materyallerin bazılarını sağlayan ve gerisini size bırakan aslında. Sizin network yapmanızı sağlayan, sizin aynı yaşınızdaki insanlarla tanıştığınız bir statü gibi bir şey olarak kullandığınız, sizi hayatta yükselten bir şey. Bunu yapacağınız şeyler de spor olacak, kendinize kattığınız hobileriniz olacak, öğrendiğiniz şeyler, öğrendiğiniz diller, ilgi duyduğunuz alanlar, keyif aldığınız şeyler olacak. Bu da kampüsten geliyor aslında çünkü yine like-minded people'la dediğim çevrili oluyorsunuz yani sizin gibi insanlarla 20'li yaşlarında keyif alabileceğiniz illaki birini bulacaksınızdır. Ama kampüs olmadığında ve bu gibi insanlarla buluşmak çok zor oluyor. Mesela benim bölüme baktığınızda benim derse katılım zorunluluğum yok. Ki zaten 3 saat derse katılan bir insan genelde de akademik yoğunluklu bir insan oluyor. Yandan projeler geliştiren, bir şeyler yapan insanı bulmak açıkçası çok zor oluyor. Baktığınızda çünkü derse gideyim diyorsunuz böyle insanları bulayım diye. Böyle insanlar derste değil. Nereden buluyorsunuz? LinkedIn'den buluyorsunuz, başka yerden buluyorsunuz. Kampüs olsa zaten çocuğu bir yerde çalışırken görecektiniz. Tabii farklı avantajları da oluyor. Şehir hayatı diyorlar. Şehri yaşıyorsunuz, şehir çok güzel. Kampüs olsa kampüs de çok güzel olacaktı. Yani ben açıkçası 7/24 açık bir kütüphane çok isterdim. Ya da 7/24 açık bir kampüs çok harika olurdu ama burada yok. Çünkü <laughs> evsizler de olacak yani. Evsizlerin olduğu bir yer. Hani kapıda evsizler yatıyor. Hani ne kadar rahat yaşayabilirsiniz yani. Her yer garip kokuyor diyelim. Hani bu güzel bir şey değil. Büyük bir fark bu bence üniversite hayatı olarak karşılaştırıyorum. Onun haricinde yaşam burada çok çok daha ucuz İstanbul'a göre baktığınızda ve ben açıkçası İstanbul'da okusam daha fazla para harcıyor olurdum yüksek ihtimalle. Eğer aynı ihtiyaçlarımı gidersem, aynı aletleri alsam vesaire. O yüzden İtalya'yı güzel buluyorum bu konuda. Daha ucuz yani. Daha yüksek kalitede eşyaları daha az para ödüyorsunuz ya daha yüksek kalitede market ürünlerine daha az para ödüyorsunuz. Ki bunun haricinde baktığımızda akademik kalite olarak yüksek kalite derken ben İstanbul Üniversitesi'nden bahsediyorum hep yani. Zaten Bilkent, ODTÜ'yü ekleriz, bir de İzmir'den birkaç yer ekleriz. Onlarla karşılaştırıyorum. Çünkü aslında buraya çıktığınızda rekabetin dışında oluyorsunuz ve rekabetin dışı demek kısa yol demek. O yüzden sizin aslında rekabet ettiğiniz insanlar, size yakın olan insanlar bunlar. Tabi bunu kullanmanız lazım. Hani bunu kullanmayı bilmiyorsanız da kimse kullanmayacaktır.
Baktığımızda fark akademik olarak Türkiye'nin daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü ders yoğunluğu daha fazla, derse katılım zorunluluğu var, yeni sınavlar daha zor ve ders müfredatı daha zor. Bu size akademik olarak çok daha fazla şey katıyor. Ve bizim profesörlerimizin daha iyi olduğunu düşünüyorum çoğunun, gitmeyenlerin iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığınızda Türkiye'yi seven de ve kaliteli insanlar gerçekten çok fazla. Bu yüzden kalan çok hocalarımız var. Onlar sayesinde Türkiye zaten bu seviyede gidiyor. O yüzden güzel bir şey aslında, kalite olarak çok çok daha iyi. Ama tabii ki artık akademinin pek önemi kaldı mı? Hayır. Okulun size verdiği o etiket önemli ve etiket olarak da genelde üniversite sıralamalarına bakılıyor. Yine okulun bilinirliğine bakılıyor ya da kendi pazarlamasına bakılıyor. Hani Bologna'yı asla dışarıdan gördüğünüzde gelip göreceğiniz şey çok aynı olmuyor. Bu da okulun kendi pazarlamasına bağlı zaten. Başka farklılık düşündüğümde genel olarak hayat farklılığı. Yani burada herkes çok özgür. Herkes kendi istediğini yapıyor. Herkes kendi hobisini yapıyor. Kimse kimseye karışmıyor. Cidden Bologna <laughs> Avrupa'nın New York'u gibi diyebiliriz yani. Öyle bir şey olması da kafa olarak birazcık özgür. Çok özgür bir yeriz. Hani burada asla yapamayacağım hobilerim var. Yani Türkiye'de İstanbul'da nerede kaykay sürecektim yani sokağa çıkıp da ya da ulaşım mesela ben liseme gittiğimde hep 1,5 saat gidiş yol çekiyordum. Toplamda 3 saat günde yol çekiyordum ben ama burada baktığımızda ben okulum 30 dakikada yürüyebiliyorum. Bu harika bir şey. Yani bisikletle 10 dakika. Yani bu ulaşım avantajı çok fazla. Yine göreceğim tarihler, Avrupa'ya gezme imkanı, zaten bundan bahsetmiyorum. Bir de insanlarla etkileşim. Bir olay olduğunda, event etkinlik olduğunda gidiyorsunuz, keyif alıyorsunuz, insanlarla tanışıyorsunuz, geri geliyorsunuz. Yani bu Avrupa'nın o mobilitesi çok yüksek. İstanbul'da Avrupa'da, Türkiye'de Avrupa'da ama baktığınızda bu mobiliteye biz dolayısıyla sahip değiliz. Hani üniversiteye gittiğinizde böyle bir avantajınız olmuyor. Buraya geldiğinizde size bunu sağlıyorlar ve Danimarka'ya gidebiliyorsunuz, Norveç'e gidebilirsiniz, İspanya'ya gidebilirsiniz, yine İngiltere'ye vize alabilirsiniz hızlıca. Bu çok güzel şeyler. Ya Paris'e gidebilirsiniz, oradaki kültürü görebilirsiniz. Oradaki moda haftasına gidebilirsiniz ya da başka etkinliklere, girişim etkinliklerine, startup etkinliklerine gidebilirsiniz. Bu harika bir şey. Bunu herkes sahip olamaz açıkçası. Bu yüzden büyük bir farklılık olduğunu düşünüyorum bunun da. Evet. İlk sene genel özet olarak baktığımızda İtalya bana çok şey kattı. Kattıklarından ilk biri zaten hızlı bir olgunlaşma. Tek başınıza yaşıyorsunuz. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Ben yaklaşık 4 kere taşındım, 4 kere eşya taşıdım, 4 kere kontrat değiştirdim, 4 kere farklı insanlarla tanıştım. Kendi odamın birini bulmaya çalıştım. Çevrede gördüğümüz sorunları çözmek için bu uygulama çıkardık, farklı şeyler yaptık. Bu çok hızlı bir seneydi aslında baktığınızda. Yani Türkiye'de geçireceğim 3 seneyi burada ben bir senede geçiriyor gibi oldum. Ki zaten okulunuzda 3 sene İtalya'da baktığınızda sizi çok hızlı geliştiren ve network'ünüzü çok hızlı büyüttüğünüz bir şey. İtalya'da okumak dediğinizde ve bunu kullandığınızda insanlarla çok çok daha hızlı iletişim kurabiliyorsunuz. Çünkü anlatacak bir hikayeniz oluyor. Yine Avrupa'daki diğer Türk öğrencilerle tanışıyorsunuz. İngiltere'deki diğer Türk öğrencilerle tanışıyorsunuz. Bir komünite kuruyorsunuz kendinize. Yani insan tanıyorsunuz ve bu çok güzel bir şey.
Zorluğu da var, artısı da var. Artısı kendi başınıza yaşıyorsunuz. Bunu zaten elinde günün sonunda yapacaksınız yani. Bu şimdiden başlamanız gereken, yaşınız küçükken daha kolay olan, çünkü geride bıraktığınız şeyler çok büyük olsa da siz bir gençsiniz. Hani hızlı bir dinamik bir şekilde yapıyorsunuz bunları. Bunlar bu yaşlarda hızlı olan şeyler. Büyüyünce bu kadar hızlı, bu kadar kolay olacağını sanmayın ki öyle olmuyor yani. Baktığınızda kalıyorsunuz ülkenizde. Ama şu an risk alabilecek yaştasınız. Şu an kaybedecek bir şeyiniz yok. Kaybetseniz de zaten küçüksünüz yani. Ne kaybettiniz diyecekler size ve tekrardan başlayabileceksiniz yani. Çünkü şu an herkes tekrardan başlıyor. Sizin geçmişte bir şeyiniz varsa da bir şey olmaz. Evet, böyleydi. Ve bana kattıkları. Bana güzel şeyler kattı. Şu an İtalyancımı geliştiriyorum. Yavaş yavaş başladım ona da. Bana hayat tecrübesi kattı, bana güzel bir staj imkanı kattı, bana güzel bir okul kattı, bana güzel bir başlangıç foundation kattı. Şimdi ben de üstüne bir şeyler çıkıyorum ve güzel insanlarla tanışıyorum, iyi insanlarla tanışıyorum, hikayelerini dinliyorum, kendi hikayemi anlatıyorum. Burada olmak size çok güzel bir kaldıraç etkisi yaratıyor. O kaldıraç etkisini kullanmak da size kalmış. Sizin hedefiniz ne? Onu bir düşünün. Yani İtalya'da okumak hedefim olmasın. İtalya'da ne için okumak istiyorum? Şu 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 için. Şu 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 için ne istiyorsun? Şu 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 için. Hani oraya bir gidin. Ne için istiyorsunuz bir bakın. Sonra göreceksiniz zaten aslında bir şey şekillenmeye başlamış. Sonra bunlar için de bence o iki yoldan biri vardır. İki yol vardır karşınıza. Biri böyle normal hızlı gider. Normal hızlı gider yani böyle risk yoktur. Böyle yol temizdir. Güneş açar, ağaçlar kenardadır. Bir yol vardır sarmaşıklı, karanlık, ne çıkacağını bilemezsiniz. Size fener verirler, orada yürürsünüz ve o sizi daha hızlı götürür. Benim tavsiyem bu yaşların hepsinde o soldaki yolu seçin. Hızlı gidin. Daha çok tecrübe kazanın, daha çok olgunlaşın. Ve bakıyorsunuz ki aynı yerdesiniz ama daha hızlı bir şekilde ve daha farklı bir şekilde. Daha çok şey öğrenmişsiniz. Türkiye'de çalışmak istiyorsanız yine yurt dışında okumanız lazım. Bu çok büyük bir artı sizin için. O yurt dışında çalışma deneyimini kim elde edecek? O dili nasıl kim geliştirecek o seviyede? Hani burada tek başına kim kalacak? Siz burada yalnız olacaksınız ve bu size iş hayatında çok çok fazla şey katacak. Emin olun bana çok fazla şey katacak ve bunu mülakatlarda söylemek ya da başkasına anlatmak bile siz zaten kültür seviyenizi de göstermiş olacak. Çünkü burada siz farklı farklı kültürlere çok maruz kalıyorsunuz. Ve bunları da çok gözlemleme fırsatına sahip oluyorsunuz. En güzel tarafı zaten bu işin bu açıkçası. Baktığınızda hani sizin istediğiniz bir şey varsa bile bu sizin yapmanız gereken rekabetten sıyrılıp farklı bir rekabete girmek ve aynı yola girmek. Kısa yol. Çok güzel bir şey. Tabii zorluğu var ama siz daha gençsiniz. Bu zorluğu da kaldırın açıkçası. Danışmanla çalışmayın yani. Gidin kendiniz araştırın. Çok mu böyle sıkıntılı bir süreç geldi? O zaman danışmana sorun. Ama her şeyi danışman yapmasın. Benim nezdimce bana kalırsa. İtalya için konuşuyorum. Amerika için danışmanları öneririm. Ben çalışmadım danışmanlarla ama hani danışmanlar size şansını %10 daha çok arttırdığını düşünüyorum.
Evet, böyleydi. İlk videomu da bu dediğim hızlı süreç videolarından da ilk videom da buydu. Çok teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için. Hani gerçekten %1 buraya gelmiştir büyük ihtimalle. Çok sağ olun. Umarım size yardımcı olacak bir video olmuştur. Hasta hasta birazcık ayartmaya çalıştım. Daha da hızlı içerik üreteceğim. Daha da fazla içerik üreteceğim. Çünkü seviyorum aslında bunu yapmayı. Ama çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi o hikayenize katkı yapacak seçenekleri seçin. Yolları seçin. Ve hikayenizi güzel yazın. Çünkü o sizin hikayeniz yani. Sizden daha güzel kim yazacak ve hani sizin için en güzel hikaye o olsun. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Take the shot.